Serinin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. İlk bölümde değinmeyi unuttuğum bir konuyla başlamak istiyorum bu bölüme. Ee, biz size başlangıçta vaat edeceklerimiz, yani bu seri boyunca e, size neler sunacağımız gerektiğinden bahsetmiştik ilk girizgah videomuzda. Tabii buna mukabil sizden de beklentilerimiz var. Bunlar çok öyle afaki aman aman beklentiler değil. Seride yayınlamış olduğumuz tüm videoları atlamadan, e, hızlandırmadan izlemeniz. Bir diğer talebimiz ise sizlerle eğitim süresi boyunca paylaşmış olduğumuz konu başlıkları ile alakalı Türkçe ve İngilizce kaynaklar üzerinden araştırmalar yapmanız. Ee, bu da sizi oldukça diğer izleyen kişilerden ileriye götürecektir. Belki bugün siz seyrederken bu videoyu yüzlerce, binlerce kişi seyretmiş olacak. Ee, bu demek oluyor ki sizin yüzlerce, binlerce rakibiniz daha şimdiden oluşmuş olacak. Sizin bunlardan ayrışmanız için özellikle bu araştırma kısmı çok önemli. Bizim sizlere videolarda vermiş olduğumuz konu başlıkları üzerinden detaylı araştırmalar yapmanızı rica ederiz. Şimdi ürün araştırması bölümünün ilk bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ürün araştırmasında nelere dikkat edeceğiz? Ee, öncelikle bunlardan başlayacağız. Ürün araştırma kriterlerimiz nelerdir? Ee, bu konuyla başlıyor olacağız. Ürün araştırma kriterlerimizi belirlerken bizim bugüne kadar tecrübe edinmiş olduğumuz, tecrübemiz olan kategoriler üzerinden ilerlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü yeni bir kategori demek, yeni bir e, deneyim demek e, ve belli bir deneyim edinebilmek için de e, orada ciddi bir zaman geçirmek gerekiyor. E, biz hızlı bir şekilde bu serüveni sizinle paylaşıp hızlı bir şekilde de başarıya ulaşma hedefiyle çıkmış olduğumuz için bu yolcuda vakit kaybetmeksizin bu seriyi tamamlamak istiyoruz. Dolayısıyla bu seri boyunca seçeceğimiz e, ürün araştırması yaparken seçeceğimiz ürünlerdeki kriterlerimizin en başında bildiğimiz ve tecrübemiz olan kategoriler yer alıyor. Bunu siz kendinizin tecrübesi olan kategoriler olarak düşünebilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi bu serüveni bir şablon olarak kullanabilirsiniz. Biz bu serimiz boyunca ev yaşam kategorisi ve mobilya kategorisi ağırlıklı olarak ilerleyeceğiz. Bu kategorilerdeki ürünleri analiz ederek ilerliyor olacağız. Her kategorinin kendine göre riskleri, avantajları ve dezavantajları bulunabilir. Bunları da yine göz önünde bulundurarak ilerlemeniz gerekiyor. İlk videomuzda da belirtmiş olduğumuz gibi evet, bazı kategorilerde çok ciddi sorunlar olabilir. Örneğin giyim kategorisinde inanılmaz derecede bir iade oranı olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat bunun önüne geçmeyi başarabilen firmaların da e, ciddi bir şekilde fark attığını, e, bu sektörde de para kazanılabildiğini kanıtlayan pek çok firma var. Biz buradaki kriterleri belirlerken de e, şunu yapmayalım ya işte bu, kate- bu kategoriler doğrudur veya bu kategorilerde satış yapmamak gerekir. Biz de ürün seçerken bu kriterleri kullanmamız gerekiyor gibi bir şartlanmışlık olmasın. Kesinlikle herhangi bir şartlanma olmadan e, tamamen buradaki yapıya odaklanmanızı ben sizden rica edeceğim. Trendler burada oldukça önemli. Trendleri e, Google Trends üzerinden e, bu serimiz boyunca inceliyor olacağız. Yine farklı araçlar da var. E, zaman zaman o araçları da sizlerle paylaşıyor oluruz.
Ee, ürün ihtiyaç hiyerarşisi yine buradaki önemli konulardan biri, biliyorsunuz Türkiye'de satış yapacağız. Ee, dolayısıyla Türkiye'deki özellikle ekonomik durumu, şu anki mevcuttaki ekonomik durumu düşünecek olursak, e, bu ekonomik durumda tüketicinin alabileceği fiyat aralıklarını doğru belirlemek gerekiyor. Ürünlerdeki ihtiyaç hiyerarşisine de bakmak gerekiyor. Yani ev yaşam kategorisinde pek çok ürün var. Ee, örneğin bir çamaşırlık e, zaruri bir ihtiyaçken, olmazsa olmaz bir ihtiyaçken yeni bir e, oyuncu koltuğu veya yeni bir çalışma koltuğu o kadar da zaruri bir ihtiyaç olmayacaktır. E, burada ürünlerimizi belirlerken de buna da dikkat ediyor olacağız. Bir diğer dikkat edeceğimiz konu başlığı ise ürünün sezonsallığı. Biz olabildiğince satmış olduğumuz tüm markalarımızdaki tüm ürünlerin sezonsal olmamasına dikkat ediyoruz. Bu bizim tercihimiz. Hani bunun da çok mantıklı bir sebebini söyleyemeyeceğim. Çünkü sezonsal ürünü tercih ederek orada da başarılı olan arkadaşlarımız var. Düğün sezonunda sadece üç dört aylık dönemde çok iyi cirolar yakalayıp sonra işte kış sezonunda veya bahar sezonunda da farklı sektörlerle ilerleyen arkadaşlarımız da var. Yani bunu güzel bir kombinasyon şeklinde ilerleten arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla hani sezonsal ürünleri tercih edebilirsiniz. Bunu sık sık seri boyunca ifade ediyor olacağım. Kesinlikle herhangi bir şartlanmışlıkla ilerlemeyeceğiz. Fiyata değindik, sezonsallığa değindik. Tüm bunların dışında da yapılabilecek farklı ürünlerin de araştırması içerisinde olacağız. Pazar yerlerinden araştırma gerçekleştireceğiz fakat yurt dışındaki benzer kategorilerde satılan ürünleri de inceleyeceğiz. Örneğin mobilya kategorisindeki bir çalışma masası satacağımızı varsayalım. Ee, Amerika'da Wayfair nokta com'da Study Desk yazdığımız zaman çıkan modelleri de inceleyeceğiz. Dolayısıyla buradaki e, incelemeyi sadece yurt içinde değil yurt dışında da gerçekleştireceğiz. Yorum analizleri yapılacağız. Özellikle burası bizim için çok önemli. Kullanıcıların neleri beğen-, de-, neleri beğen-, beğenip neleri beğenmediğini, e, ürün inşası sürecinde yine bunların da analizini gerçekleştiriyor olacağız. Bu bölümümüzde genel olarak ürün araştırması sürecindeki serüveni, serüvenimizden bahsettik. Bir sonraki bölümde e, pazar yerleri üzerinden ürün incelemelerine, ürün araştırmalarına başlıyor olacağız. Buradaki bahsetmiş olduğumuz bu bölümde, özellikle bu bölümde bahsetmiş olduğumuz kriterlerle beraber başta belirtmiş olduğumuz ürün araştırma aracını da bir sonraki bölümde sizlerle paylaşıyor olacağız. Serinin ikinci videosunda aktaracaklarımız bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teşekkürler.